Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Amazon'dan yapmış olduğum kitap alışverişlerim ulaştı ve hemen birlikte paketleri açarken sizinle de paylaşmak istedim bunu. Hemen ilk paketimi açmaya başlıyorum şu anda. Evet, ilk kitaplarım Pınar Boylu Gogulan tarafından yazılmış Mor Kim Değilsin. Bu kitabın serisini almıştım. Bu şekilde göstereyim. Bir sonraki kitabım İnsan Düşüncesinin Bilgi Kaynakları. Bu alışverişimin tamamını Amazon'dan yaptım. İlk paketimde herhangi bir hasarlı kitap bulunmuyor. Bir diğeri de Sizin Hiç Babanız Öldü Mü? Feride Çiçekoğlu tarafından yazılmış, Can Yayınları tarafından basılan bir kitap. Uzun zamandır okuma listemde olan kitaplardan bir tanesiydi. Almayı erteliyordum ve bu Amazon indirimiyle beraber bu kitabı da kitaplığıma kattığım için mutluyum. Hemen bir sonraki paketimi açıyorum. Evet, bir sonraki kitaplarım Dion Fortuna'ya ait Sağlıklı Okültizm. Bu da merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Bir sonraki kitabım Can Yayınları tarafından basılmış olan Hanife Hanım'ın İstanbul Maceraları. Mahmut Yeser tarafından yazılmış. İçerisinden de ayraç çıktı. Şöyle bir kitap. Bir sonraki kitabım Gerçek Şifa Sanatı. Hermes Yayınları tarafından basılmış olan ince bir kitap. Ben bir sonraki paketimi de açıyorum. Açacak bir maket bıçağı ya da makas gibi bir şey getirmedim yanımda. O yüzden şöyle elimle açmaya çalışıyorum. Evet, sonraki kitaplarım Paranormal Güçler Rehberi, Kabal Yayınları tarafından basılmış Psikoloji. Wow, kitabın içi çok güzel. Hem kağıt kalitesi hem içerik olarak hiç böyle bir kitap beklemiyordum açıkçası. Çok şaşırdım. Bunu Amazon'dan yaklaşık 32 lira gibi bir tutara almış olmam gerekiyor. 32 ya da 34.
Çok güzel bir kitapmış. İyi ki almışım. Bir sonraki kitabım Astral Alem, Manzaraları, Sakinleri ve Yasaları. Bu da yine merak ettiğim kitaplardan da, bu indirimde de merak ettiğim kitapları tamamlamak için aldığım kitaplardan bir tanesi. Hermes Yayınları tarafından basılmış yine. Hemen sonraki, şurada bir bıçak varmış, hemen onu alayım. Evet, sonraki kitaplarımı da şöyle açmaya çalışıyorum. Umuyorum kitapları kesmiyorumdur. Bir sonraki kitabım Mitoloji kitabı. Türkçesi Ülkü Tamer tarafından çevrilmiş. Bu da yine merak ettiğim kitaplardan bir tanesiydi. Uzun zamandır okumak istediğim bir kitaptı ve Amazon indiriminde de 28 lira gibi bir tutara denk geldiği için almak istedim. Evet, kapı çaldı bu arada. Kapıya bakıp geldim. Bir kargo gelmiş ama bana değil bu sefer. Farklı birine gelmiş. Bir sonraki kitabım Cengiz Aytmatov'a ait Cemile. Bu Ketebe Yayınlarından basılmış olan bir kitap. Biraz diğer yayın evinin bastığı kitaplara göre fiyat olarak biraz daha uygundu. O yüzden bunu almayı tercih ettim. Bir sonraki kitabım da yine az önce bahsetmiş olduğum kitabın devamı olan Siyah, Gölgen de Sensin. Bu şekilde. Evet, paket de bitti. Bir sonrakine hemen geçiyorum. Şöyle açmaya çalışıyorum ama maket bıçağı olmadığı için biraz beni zorluyor. Evet, son paketimi de açtım. Zamanın Yeniden Doğuşu, TÜBİTAK Popüler Bilim Kitapları, Fizikteki Krizden Evrenin Geleceğine. Bu TÜBİTAK kitaplarını da oldukça seviyorum. Bu da ilgimi çekti ve bunu da almak istedim. İndirimde olan kitaplardan da bu da yine. Bir sonraki kitabım yine Cengiz Aytmatov'a ait Selvi Boylum Al Yazmalım. Yine Ketebe Yayınları tarafından basılmış olan bir kitap. Bunu da daha önce okumamıştım. Bu yüzden bunu da alıp okumak istedim.
Bir sonraki kitabım Lacivert. Ruhsal Plana Geri Düştüm. Yine Pınar Boylu Kokulan tarafından basılmış. Bu üç kitap bir seri şeklinde. Şöyle göstereyim. Sıralamayı bilmiyorum. Mor, lacivert ve siyah şeklinde. Bunu yine internetten bakıp o sıralamaya göre okurum. Böyle. Bir sonraki kitabım Aziz Nesin Şimdiki Çocuklar Harika. Nesin Yayınevi tarafından basılmış. Okumadığım kitaplardan bir tanesiydi. Bunu da alıp okumak istedim. Yine Amazon indiriminde güzel bir fiyata aldığım kitaplardan bir tanesi bu da. Ve bu kolimdeki son kitabımda bende olmayan Halide Edip Adıvar'a ait Yol Palas Cinayeti, Can Yayınları tarafından basılmış. İnce bir kitap zaten. Okumadığım ve bende olmayan kitaplardan olduğu için bunu da alıp kitaplığıma eklemek istedim. Şöyle hemen yapmış olduğum alışverişte kitaplarımı da göstereyim size. Evet, benim almış olduğum kitaplar bunlar şu an için. İndirimde aldığım kitaplardandı. Malum kitap fiyatlarının artmasıyla beraber biraz daha kitap alma sayımız azaldı. İlerleyen dönemlerde belki biraz daha artarsa fiyatlar, bu gidişte bilemiyorum. Belki biraz daha azalabilir. Ama şu an için bu kitapları aldığım için mutluyum. Uzun süredir aklımda olan, listemde olan kitaplardı. Daha tabii ki okumak istediğim, bende olmayan, aklımda olan kitaplar var. Onları da takip ediyorum. İndirimleri kovalıyorum. İşte hangi sitede daha çok indirime girerse o arada yakalayabilirsem o kitapları da almak istiyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki paylaşımımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese bol okumalar diliyorum. Hoşça kalın.